Senin Kenan geçen gün gitti bahçeye, gitti sulasın paklaları. Bir tane görsün. Bizim iki tane şaşkın damat var. Mehmet ile Aygün. Bunlar tarla işinden anlamazlar. Yağcılık olsun diye girdiler tarlaya. Güya Kenan'a yardım edecekler. Çapayla vurdular, bizim su borusunu patlattılar.
Rezillik ya. Madem ki anlamam bahçecılıktan, ne işin var bahçede?
Biçare Kenan gitti baksın boruya ne oldu da su gelmez. Zeytin ağacının üstünde merdiven vardı. O saat geçer kara çarptı ne yaptı bilmem. Düştü Kenan'ın başına merdiven. Aldı getirdi eve kendini. Ne yapacağım be ben seni artık? Hiç meraman aman, hiç beni dinlemen, hiç.
Karıma getirin beni.
Karın başucunda ben Ayşe.
Tanımadım seni.
Tanımadın beni.
Yok.
Tutturdu gider, beni tanımazmış.
Aradık doktoru tabii. Doktor geldi, pansuman yaptı. Açtı gözünü adam.
Saçaklı, bana karımı bul.
E karın kayıp değil, karın yanında. Ya hiçbirimizi tanımaz.
Benim karım öyle şişman değil idi. Kimdir bu?
Sen bizi de yakacaksın.
Kenan, bana bak. Doğru konuş. Bileyim ne yapacağım ben de.
Belli ki Ayşe Aba'dan başka başka karısı var.
Karım değil o.
Nasıl değil?
Yok, başkadır.
E kimdir başka karın?
Karıma getir beni.
Acaba hangi karısı geldi aklına da sorar.
Kenan, eğer bir defa daha dersen karın başkadır, ha bu şişeyi burası görün, kafana kıracağım sana, kafana. Aldı dedikodu mahalleyi.
Ezelden beri huvardadır.
Biz neler gördük da komşu hatırı söylemedik, kapattık ağzımızı.
İlk aşkın ben Ayşe, ilk aşkın, ilk göz ağrın.
Ben der bana, ben senin yetmiş senelik karınım.
Kenan, karın kim Kenan? Adı ne karının Kenan?
Ben seni çıkaramadım. Zayıf, kibar bir kadınıydı.
Allah Allah.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Hem güzel idi. Benim karım zayıfçıydı, filiz gibiydi yana.
Tanıyacağım beni.
O gözle de bakamıyorum.
Kenan dayı, Kenan dayı. Geçmiş olsun. Biz karılarından bir tanesinin arkadaşıyız.
Bak bana söyler.
Sen de ben Erman Hanım titrerim ha.
Ve karım değil be bu. Karım değil.
Yalan yapar. Unuttu zanneder ama unutmadı ya. O bir karıyı düşünür hep.
Ben de fark ettim. İşine geldiği gibi konuşur.
Evet.
Gözü ayda Ayşe bana.
Sonra geldi saçaklı. Dedim kendine be saçaklı. Ben geçen gün işi düştüm. Hatırlamaya başladım. Bahçedeki bana boruyu patlattılardı.
Ha bak boruyu hatırladın ama beni hatırlamıyorsun.
Saçaklı al o kağıdı.
Bu nedir?
Telefon numarası.
Kimindir?
Türkiye'de akrabam vardır.
Bir de demesin mi bana? Benim akrabalarım var Türkiye'de.
Ona telefon et, bana boru yollasın.
Yürüye gidiyorsun o yani. Bakalım dostunun mudur nedir, verdin bana bir numara. Arayayım da herkes çıksın başıma karşıma. Başımı belaya koyasın.
Yok.
Bir tutturdu araylım karısını. Şimdi tutturdu arayacak akrabalarını boru ister.
Yani karıyı hatırlamak da boruyu hatırlan.
Senin işin boru Kenan.
Yahu benim zorlamam, benim yeğenim var orada, akrabam. Sen telefon et.
Ansızdan tutturdu boru ister, boru ister.
Yani sen şimdi buna ben telefon ettim de seni tanırlar.
Neyse saçaklı aradı numarayı.
Çıkmasın mı? Kuzeyboru Türkiye'de Aksaray'da bir boru fabrikasıymış. İnsanlara dedim Kıbrıs'tan ararım, Kenan Bey'in damadıyım. Akrabanız olduğunu söyledi. Doğrudur dediler.
Bence Kenan dayı bunu hepimizden gizledi.
Büyük amcamızdır dediler.
Onun da hissesi var. Onun için gizledi.
Ben şok oldum.
Meğer Kuzeyboru'nun bir de voleybol takımı varmış. Yani voleybol takımı da maşallah kendileri ha, çok güzel. Süper Lig'de oynarlar. Bunlar Kenan'a moral olsun diye video yolladılar kendine.
I love you Kenan.
Aman dedim.
I love you Kenan dayı.
I love you Kenan.
O kızları görünce hafızam yerine geldi.
I love you Kenan.
Thank you girls.
I love you Kenan.
Şimdi Ayşe beni mahvedecek.
I love you Kenan.
I love you too.
I love you Kenan dayı.
Gerçekten akrabasıymış Kuzeyboru. Ama ne fabrika be. Son teknoloji ürünler. İçeri girdimin kaybolun. Gözünü gördüğü yere kadar uzar gider. Bütün dünyaya satış yaparlar.
Vallahi Kenan dayının işi boruymuş.
Voleybol takımı da şampiyon.
Tabii gençliğimde ben de voleybolcuydum. Kenan iyi bilir.
I love you Kenan.
I love you Kenan dayı. I love you Kenan. I love you Kenan dayı.
I love you Kenan dayı.
I love you Kenan dayı.
I love Kenan İyi be.
I love you Kenan dayı.
Oo, gençler de ha.
I love you Kenan dayı.
Bu, bu da öpücük atar. Kenan, yandın Kenan. Animallah yandın.
Kuzeyboru.